Kızım sen şimdi ciddi ciddi beni buraya getirdin yani kendini.
Ay daha ne istiyorsun acaba? Köşkten çıkmış oldun işte. Daha ne yapabilirim yani ben? Al bunu. Görevlisin.
Ne görevi ya?
Az sonra başlayacak olan insanüstü performansımı videoya çekeceksin.
Bak bak pozlara bak. Oğlum kendine gel ya. Kendine gel ya. Oğlum bakar mı lan bu kız sana? Bu kız sana beş boy büyük. Öyle sadece kaşı gözü, soyu sopu da değil. Bunun huyu da büyük. İmkanı yok. Ulan hadi diyelim kazara baktı. Bu kafayla var ya seni delirtir bu ya. Sen ne yapacaksın oğlum bunu? Hem şaşı mı lan bu? He. Şaşı bu. Olmaz. Şaşı bu.
Evet hazırım. Ay canım sende birazcık şaşılık mı var?
Eşofman.
Ha?
Eşofmanını unutmuşsun sen. Hani öyledir ya eşofman. Spor yaparken falan eşofmandır yani. Hani giyersin çıkar yaparsın falan eşofman ya hani.
Ay yok tatlım, benim hiç tarzım değil. Hadi düş peşime.
He. Yalnız iyiymiş böyle ya. He böyle biz bize. Zaten sana bir şey diyeyim mi? Erkek adamın pilatesle milatesle ne işi olur ya? Harbiden olmaz, samimi söylüyorum ya. Erkek adam ne yapacak pilates? Ya kızım ama ben burada ne yapıyorum ya? Ya ben bu halimle şu an burada ne yapıyorum? Gözünü seveyim ya.
Ay ne konuşuyorsun içine içine bıy bıy bıy.
Şş. Ne yapıyorsun kızım sen? Düzelt kendini. Nasıl hareket bu ya? Hem sen böyle mi pilates ediyorsun yani kendi kendine?
Ay bir hocam var işte.
Tamam canım, hocadan ne olacak? Gelsin de. Nerede hocanım? Gelsin işte yapsın sana. Ne yapıyorsun?
Heh, bak geldi. Hocam.
Hocam.
Ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyi gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Devam edelim mi?
Evet, hadi.
Bravo. Sabit. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Harika.
Demek sana da Nedim'le ilgili bir şey söylemedi. Biliyorum. Sen şimdi niye böyle takıldın diyeceksin. Sana ne diyeceksin ama Nedim benim için önemli biliyorsun. Hepiniz biliyorsunuz. O birden böyle kaybolunca
Sen mutlu musun kızım?
nasıl? Niye oraya bakıyorsun anne?
Mutlu musun dedim.
Ben de nasıl dedim. Nasıl mutlu muyum?
Ne demek nasıl? Kocanla diyorum işte. Kocanla mutlu musun?
Şey, yani mutlu olmak için evlendim değil mi?
Bilmem ki. Bilmem ki niye evlendin.
Anne sen niye sürekli Cenk'e bakıp duruyorsun?
Öyle gözüm dalmış. Neyse. Ben zaten artık gideyim. Kardeşinin yanına gideyim.
Anne sende bir şey var.
Yarın kızım. Yarın konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.